Bakınız, evladı bir tarafa bırakıp peygamberi tercih etmek ne demek anlayınız. Ve bunu yapan Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Mekke müşrikleri cengaver olarak savaş alanına Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu'nun oğlunu çıkarıyorlar. Bunun üzerine Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yalvarıyor. Ya Resulallah, karşısına cengaver olarak beni çıkar diyor. Ya siz bu insanları anlayabiliyor musunuz? Anlayalım bu insanları ashabı hakkıyla yahu. Bırakın ötekinin berikinin ne dediğini. Ashab budur. Bak evladının canı, diğer tarafta Resulullah ve onun getirdiği İslam davası. O dava söz konusu olduğu zaman ashabın gözünde evladın hiçbir değeri kalmıyor. Eğer yanlış yerdeyse tabii ki. Yanlış yerdeydi o zaman. Sonradan hidayet nasip oldu ayrı bir şey ama o zaman yanlış yerdeydi. İşte evlatlarına olan sevgiyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisi söz konusu olduğu zaman terk etmenin en güzel misalidir bu. Ashab bu idi. Şimdi siz çıkacaksınız, o Hazreti Ebu Bekir Sıddık hakkında öyle böyle konuşacaksınız. Allah muhafaza eylesin ya. Hakeza Hazreti Ömer radıyallahu anhu, hakeza Hazreti Osman radıyallahu anhu. İleri geri konuşacaksınız, Allah muhafaza eylesin.